Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin küçükbaş hayvancılığa destek vermek amacıyla hayata geçirdiği Küçükbaş Hayvan Yetiştiriciliğinde Verimliliği Artırma Projesi İşbirliği Protokolü imzalandı.
Hayvancımızın yanında oldunuz. Bugün de aynı şekilde gene bir takım projelerimizde size sunduğumuz projelerimizi kabul ettiniz. Yanımızda oldunuz, tekrar çiftçimizin yanında oldunuz, üreticimizin, hayvancımızın yanında oldunuz. Ben sizlere ve belediyeniz çalışanlarına çok şükranlarımı arz ediyorum Sayın Başkanım.
Tabii bugün,
Koyun ve keçi yetiştiriciliği yapan vatandaşların sürülerinde verim ve kalitenin düşmesine engel olmak için hayata geçirilen projenin protokolü Denizli Büyükşehir Belediyesi'nde yapıldı. Başkan Zolan ise bugün güzel bir işin daha altına birlikte imza atacaklarını belirtti.
tabii bugün e, güzel bir işin altına inşallah birlikte e, imza atacağız. E, tabii bu imzanın güzelliği e, üreten e, çiftçimize, hayvancılıkla uğraşan insanlarımıza katkı sağlamak, onlara güç vermek. E, bu noktada e, Tarım İl Müdürlüğü olarak sizlerle işbirliği yapmaktan da büyük mutluluk duyuyoruz. Çünkü üreten insanın işlerini kolaylaştırmak, onları daha da e, bol kazanç ve verimlilik noktasında öncülük yapmak gerekiyor. E, Bugüne kadar e, tarım ve hayvancılıkla ilgili büyükşehir olarak birçok projenin altına imza attık. Ve tabii ki bundan sonra da aynı şekilde yürüyüşümüz devam ediyor. Küçükbaş hayvancılıkla ilgili şehrimizde koyun olsun, keçi olsun üretimler söz konusu. Bayağı potansiyel de olan bir şehiriz. Tabii küçükbaş hayvancılık aslında verimlilik anlamında, e, maliyet anlamında e, gayet e, bize uygun olan bir husus olarak görüyoruz. E, bu noktada tabii ki e, koyun ve keçide e, sürüsü olan e, çobanlarımız, ailelerimiz e, ırkının yenilenmesi gerekiyor. Irkının efendim daha verimli hale getirilmesi gerekiyor. Hem et hem süt yönünden hem de sağlık anlamında e, onu iyileştirmek gerekiyor. Bu noktada e, belli dönemlerde e, o sürünün içine konacak olan e, koç olsun e, veya tekeler olsun, e, bunlar e, o sürüye yeni bir taze kan, ilave kan, yeni bir kan noktasında gelişimine e, ve e, o e, ırk anlamda da e, daha sağlıklı ırklara, bu yöremize uygun e, ırka doğru e, gitmesini sağlayacağız. Belki.